Değerli KG TV'cilere Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş bu hafta Konyaspor'la evinde mücadele edecek. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Beşiktaş geçtiğimiz hafta Gaziantep deplasmanında son dakika yediği golle berabere kaldı. Son dönemde biraz formsuz maçlar geçiriyor. Sen iki takımın kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Aslında Milli Ara'nın zamanlaması Beşiktaş için çok iyi oldu. Çünkü Beşiktaş öyle bir döneme girdi ki herkesin tartışılıyordu yani. Rafa Silva'nın bile performansı artık tartışılmaya başlanmıştı. Van Bronckhorst'un istifasını isteyen belli bir kesim bile ortaya çıkmıştı. Yani Beşiktaş'ta çok kaotik bir ortam hakimdi. Bu milli ara aslında Beşiktaş'ı da biraz mental açıdan toparlamak için iyi oldu. Çünkü arda arda gelen Avrupa'da mağlubiyetler, ligde kaybedilen gereksiz puanlar Beşiktaş'ı yıprattı. Beşiktaş'ın bu halde olmasının tek sebebi zaten mentalite değil. Van Bronckhorst'un da yaptığı hatalar var. Fakat Van Bronckhorst'un tekrar kredi kazanması için de bu maç çok önemli. Çünkü Beşiktaş'ın yeni bir başlangıç yapılabilecek bir hafta diyebiliriz. Çünkü bu hafta Konyaspor deplasmandan sonra hafta içi Avrupa, sonra da Galatasaray maçları olacak. Bu maçlarda sen kendini motive etmezsen oralarda yapacağı kayıplar Beşiktaş'ın Avrupa'da zaten artık işini tamamen bitirir. Galatasaray'da yapacağı bir puan kaybı artık şampiyonluk yarışından da koparır ve Beşiktaş yine hedefsiz bir konuma düşebilir. Oraya kendini bu haftada motive etmeli ki önümüze hem taraftarın hem futbolcuların bir motivasyonu olsun. Aslında bu kaotik ortama biraz da Van Bronckhorst sebep oldu. Çünkü taraftarın hiçbir isteğine kulak asmadı. Taraftar Semih'i izlemek istiyor, Semih'i oynatmadı. Taraftar istediği diye futbolcu oynatılmaz fakat yani sen Semih'i oynatmayı bıraktıktan sonra takımda bir şeyler bozuluyorsa taraftar da bir yerde de haklıdır. Bunun dışında taraftar futbolcuya tepki gösteriyor. Sen taraftara stada gelmesin diyorsun. Bu da Van Bronckhorst'la taraftarın arasını biraz açtı ve Beşiktaş'ta taraftarın biraz daha kopardı ve bu da Beşiktaş'ta motivasyon kaybına neden oldu.
Ya Van Bronckhorst'un aslında bu haftalarda bu kadar göze batmasının sebebi kadrodaki istikrarsızlık. Yani Van Bronckhorst ilk 4-5 hafta aslında Beşiktaş'ta her maçta aynı 11'i çıkıyordu ve neredeyse bundan bir 5-6 hafta önce bütün taraftarlar Beşiktaş'ın 11'ini direkt aklından sayabilecek seviyeye gelmiş. Beşiktaş'ın kadrosu o kadar oturacak bir seviyeye gelmişti o geçtiğimiz 5 hafta 6'lık süreçte. Ama şimdi Beşiktaş neredeyse her maçta farklı bir kadro dönüyor. Yani bazı maçlarda Gedson'la birlikte Onan oynuyor. Bazen sağ bekte Rashica oynuyor. Yani Van Bronckhorst var olan kadroyu bozup böyle değişik denemelere gitti. Hani ben hala bu değişimlerde bir sebep bulamıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın bu süreçte böyle çok ağır sakatlık yaşayan bir oyuncusu da olmadı. Hani Afrika Kupası'na giden de yanlış hatırlamıyorsam bir oyuncusu olmadı. Kadroda yapılan bu ani değişikliği ben hiçbir şekilde anlayamıyorum. Yani bir anda var olan sistemi bozmak Beşiktaş'a hiçbir faydası olmadı, hatta zarar oldu. Belki de Beşiktaş'ın bu kadro istikrarsızlığından dolayı kaybettiği puanlar Beşiktaş'a belki de ileride sıkıntılar yaratabilir. Şu an bu puan kayıpları çok göze batmıyor ama bunun sonuçlarını ileride göreceğiz.
Şu konuda sana katılıyorum. Futbolda yeni şeyler denemek güzeldir. Fakat Van Bronckhorst'un yaptığı bu yenilikler çok gereksiz. Sen zaten bu kadrodan alabileceğin maksimum verimi alabiliyorsun yani.
Gol sıkıntın yok. Tek sıkıntın defanstaydı. Bunu da zamanla çözdün. Beşiktaş'a baktığımızda başlarda Lugano'ya 5 atıyordu. Ligde Samsunspor gibi zor deplasmanlardan çıkabildi. Ama yani şimdi bir sistem değişikliğine gitti ve bu sistem değişikliğinden sonra Beşiktaş'ta herkes daha kötü oynamaya başladı. Beşiktaş'ın bu ilk dönemlerindeki ilk 11'de herkes maksimum performans veriyordu. Herkesten maksimum verimi alabiliyordu. Fakat şu an geldiğimiz noktaya baktığımızda Beşiktaş'ın en önemli isimleri Rafa Silva, Ciro Immobile, bunlar bile sahada artık etkisiz kalıyor. Konyaspor'a baktığımızda geçtiğimiz sezondan çok farklı bir Konyaspor var. Geçtiğimiz sezonki Konyaspor gol sıkıntısını çok fazla çekiyordu. Rakiplerine karşı üretken değildi, izlettiği futbol sıkıcıydı. Fakat bu sezon Konyaspor'a baktığımızda maçları bol gollü geçiyor, keyifli geçiyor. Kaybetse bile en azından mücadele ediyor. Yani kalite olarak olmasa bile Konyaspor Beşiktaş'la güç yarıştırabilecek bir takım. Yani Ali Şamdalı Konyaspor'da uzun süre futbolculuk yapmış olmasından dolayı Konyaspor'un genetiğini çözmüş.
Konyaspor'un şu anki pozisyonuna baktığımızda aslında arka planda çok ciddi bir çalışmanın olduğu belli. Çünkü Konyaspor geçtiğimiz sene neredeyse küme düşüyordu. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir gol farkla kümede kalmayı başardılar.
87.
80.
dakikada kaldı.
dakikada evet. Yani Konyaspor'un bu geçirdiği değişim diğer Anadolu takımlarında örnek olması gerekiyor. Çünkü yani ben uzun bir süre hiç böyle bir takım görmedim. Hani geçen sene küme düşme altında olup bir sonraki sene bu kadar yükselebilen bir takımı ben çok hatırlamıyorum. Bunu eskiden başarabilen bir de Kayserispor vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Konyaspor'da yeni ve güzel bir yapılanma olduğunu görüyoruz. Bunu da şundan dolayı söylüyorum. Geçtiğimiz sezonlarda Konyaspor'a baktığımızda skoru aldıktan sonra oyunu soğutmaya çalışıyordu. Zamanı öldürüyordu. Fakat bu sezon Konyaspor'a baktığımızda artık sahada futbol oynamak için var olan bir Konyaspor var. Bunun ekmeğini de yemeye başladık. Çünkü son sezonlarına baktığımızda sürekli alt sıralarda olan bir takım sahada gerçekten futbol oynamak için oynayınca üst sıralara çıkıyor. Konyaspor da bunun ekmeğini yedi. Şimdi istersen muhtemelen 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, stoper ikilisinde Paulista Uduokhai, sol bekte Masuaku, orta saha ikilisinde Gedson Fernandes Şerendur, sağ kanatta Rafa Silva, sol kanatta Ernest Muçi, 10 numarada Joao Mario ve forvette de Ciro Immobile ile çıkmasını bekliyoruz. Konyaspor'un muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Yakup Slovik, sağ bekte Boranijašević, stoper ikilisinde Adil Demirbağ, Uğurcan, sol bekte Guilherme, orta saha ikilisinde Melih Bazoer, sağ kanatta Keita, sol kanatta Pedrinho, 10 numarada Oğulcan ve forvette de Kramer ile çıkmasını bekliyoruz.
Beşiktaş'ın ilk 11'indeki yanlışlar zaten herkesin gördüğü, bir tek Van Bronckhorst'un göremediği yanlışlar. Yani Rafa Silva'nın kanatta oynaması bunun en başını çekiyor zaten. Rashica'nın geçen maç ilk 11 oynatılmaması puan kayıplarının nedenlerinden biriydi. Çünkü kanatları kullanamadı Beşiktaş. Merkezde kapattı Gaziantep. Çünkü artık Beşiktaş'ı rakipleri çözdü. Bunun dışında Joao Mario oynamaya başladığından beri Beşiktaş'ta çok büyük bir düşüş var. Semih Kılıçsoy Hiçbir şekilde oynatılmıyor. Yerine giren isim Mustafa Erhan oluyor ama o hiçbir şekilde oynatılmıyor. Oynadığı zaman da sürekli katkı yapıyor. Zaten Beşiktaş'ın sezon başındaki prime döneminde Semih sürekli ilk 11'de. O yedeğe çekildikten sonra Beşiktaş kötü oynamaya başladı. Beşiktaş'ın bunları düzeltirse Konyaspor karşısında 3 puan alma şansı var. Fakat bu ilk 11 ile ben Beşiktaş'ın puan bile kaybedebileceğini düşünüyorum. Kendi iç saha avantajıyla kazanır gibi. Onur, son olarak bir skor tahmini alabilir miyiz?
Ben maçın 1-0'lık skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın 2-1'lik galibiyeti alacağını düşünüyorum. Onur, yorumlar için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. KG TV Maraton Ayağı Instagram, YouTube ve TikTok hesaplarını sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek KG TV ile kalın, hoşça kalın.